Ufak tefek taşları Bursa'nın, ufak tefek taşları keman olmuş.
Bursa. Ufak tefek taşlar.
Buket'in kaşları keman olmuş.
Keman olmuş.
Buket'in kaşları.
Buket'in kaşları. Hey.
Cevriye'nin finalde yorumları, Cevriye'nin finalde yorumları nasıl olacak?
Allah. Finalde yorumlar.
Göreceğiz nasıl olacak. Ya haydi kız yeter oynadın.
Hadi. Ben bezlerim hemen şeyimi alıp geliyorum. Bezimi alıp geliyorum.
Çabuk çabuk.
Yettim. Yıka yıka yıka.
Bu arada Bursa'nın taşlarını neden söyledim?
Ben deterjan alabilir miyim?
Bizim şu kameramanın nişanlısı Bursa'da.
Deterjan.
Her hafta sonu Bursa'ya gidiyor.
Çık bakayım ben şuraları ovayım.
Bu kadar hanım köylü olma diyorum, beni dinlemiyor. Buradan sevdiceği Sefanur'a kucak dolusu sevgiler.
Benim civcivime de selam.
Ama kızın civcivine de selamlar. Tek tek bir benim sevdiceğim yok. Herkese selam yolladım.
Olsun.
Civcivden evlenirken ne isteyeceğiniz belli mi Buket Hanım?
Evet, kilomca altın istiyorum. Kilo alırım ben o zaman.
5 tane tam altın yeterli.
Hayır ya.
Şaka bir yana var mıdır sizin ailede böyle adetler?
Yok ya, bizde öyle şey yok yani. İki aile konuşur.
Tamam ama şu anda dakika geçiyor ovala. Şey aktif köpük nerede kız?
Burada elimde.
Şu musluğun altına sık, musluğun altına hep kireç.
Banyo yani çok böyle korkunç denecek boyutta değildi. Normal tuvaleti birazcık kötü durumdaydı. Onun temizlenmesi gerekiyor. Onun haricinde çamaşır makinesinin altı falan düzgündü. Öyle çok böyle zorlayacak, kazıması gereken bir pislik yok ortalıkta.
İstemeye geldiler mi sizi Buket Hanım?
Hayır, gelmediler.
Kız mı kendi kendine gelin güvey oluyor, daha ortada bir şey yok.
Ay evimizi bile aldık ayol.
Aa!
Tabii ev aldık. Niye gelin güvey olayım?
Çabuk.
Hemen hemen.
İstemeye gelmeden ev alındığını da ilk defa duyuyorum.
Çocuk eve alsın ki kızın babası sorduğunda.
Yani önce babama söyledik, aynen. Babama söyledik. Biz dedik böyle böyle bir karar aldık.
Tut şunu şimdi kararına başlatma, ovala.
Sen şunu. Aynen.
Heh.
Ondan yani isteme. Bir de şu Covid'den dolayı benim babam biraz yaş yani olduğu için.
O Covid'i neydin de ne ola inşallah. O çan çinçonlar bütün milletin kısmetine mani oldu. Zaten ülkede evlenme oranı iyice azalmış, hepten bitti.
Evet ya. Mahvolduk ya.
Evlenme oranının düştüğünü sen nereden biliyorsun Kadir?
Gizlen belli değil mi?
İzlemiyor mu kanalları? Herkes boşanıyor.
Hangi bilimsel veriye dayanarak bu teşhisi koydun acaba?
Televizyon programlarına dayanarak yaptım.
Çok şey bir kan.
Buket tuvalet var.
Tamam onu ovacağız. O kolay. Onu hemen ovacağız. Su tutalım.
Bakıyorum da fıskiye ile de başın dertte Kadir.
Anam! Bunun ağzı nerede kız?
Ovsuz öyle.
Ne kadar çirkin bir fıskiye. Buket daha tuvalet taşım var.
Tamam. Bir o kaldı. Burası da bitince iyi oldu ama iyi yetiştirdik.
Buket fayanslarını terlemen lazım bak bunları. Araba fırçasına bırak gel buraları telle.
Tamam çık bakayım.
Banyo güzeldi. Yağ şeyi falan hiç yoktu. Böyle tertemizdi banyo. Diğer evlere göre Buket çok şanslı. Temizdi yani. Eğer onu güzel yaparsa pırıl pırıl bir banyo çıkacak.
Hani tuvalet ve banyo ayrı ayrı olduğu için belki orada bir bocalama olabileceğini düşünüyorum.
Hadi artık buradan çıkmanız lazım.
Tuvalete git çabuk.
Ben tuvalete gidiyorum. Kremim vardı. Kremimi alayım.
Burayı hemen tertemiz yapmam lazım. Kremle.
Daha önce hiç başka birinin tuvaletini temizlemiş miydiniz?
Hayır, sadece kendi evimizde.
İlk defa o zaman.
İlk defa başkasının evinin tuvaletini temizliyorum şu an.
Hiç de tiksinmiyor gibi bir haliniz var Buket Hanım.
Çünkü yapmak zorundayım bunu.
Tiskinmeye en iyi gelen şey 10.000 lira.
Ne o?
10.000 lirayı görünce kimse tiskinmiyor.
Temizlik nasıl gitti sence Kadir?
Gayet hızlıydı, heyecanlıydı. Eksikler var ama. Var. Var.
Söylesene neymiş o eksikler Kadir?
Onların da gelip görecekleri eksikler.
Seyirciler gördü ama sonuçta.
He, söyleyin de git yetiştir oldu, yemezler onu bir kere.
Benden de mi saklıyorsun? Ayıp ama artık.
Seyirciler gördü, Buket görmedi.
Ne olur söylesen şu eksiğin ne olduğunu.
Yorum yok, her şey finale. Çık ayağımın altından. Benim ağzımdan laf almaya çalışıyor, yemezler.
Buket Hanım benden duymuş olmayın ama açıklarınız varmış.
Benim mi? Olmamalı.
Kadir öyle diyor.
Ne varmış?
Bilmem acaba ne varmış?
Hayır.
Kaç dakika kaldı?
Dakikam ne?
Son 9 dakika.
Hayır.
Kız daha 9 dakikan varmış. İyi Buket.
Ben bir kahve falan içeriz bitirip diyordum ama.
Ziftin pekini iç, eksik yerine bak da.
Söyle bakayım, daha zamanım var.
İyi ne güzel, ben söyleyeyim sil, ben söyleyeyim yap. Ben neye puan vereceğim?
Söyle, ne olacak ya?
Saçlarını dip boyasın ama.
Unutmuş olabilirim panikle, tamam mı? Çok normal.
Ben hele büyük yerlere takı, küçük yerlere takılmam, sen merak etme.
Oha, o kadar mı büyük?
Bak bu dolabın içini silmedim, Pakize su.
Pakize su geliyor.
Bu kimin donu, kaynanamın donu. Ben yıkamam onu, pis pis kokar donu. Her bulduğumuz şeyle oynuyoruz, seviyoruz oynamayı. Evet, hortumu alalım, dış sese veriyorum hortumu. Tut bunu. Buket gel bak, bu dolabı silmedin.
Geliyorum, dur, zaman kalacak oraya. Ben inanıyorum buna.
9 dakikam var.
Hem acele ettiriyorsun sonra da açıklarım var diyorsun.
Ya evet, git git dedim, beni buraya kovdun resmen.
Acele ettirmeseydim bu banyoya girerdik, beklerdin sen. Gene kötü ben oldum.
Evet kovdun.
Bir yarışmacıya daha yaranamadım. İyi yaptın kızım, iyi yaptın.
Bana demedi mi git tuvalete?
Çok iyi yaptın. Bana hak, bana müstahak. Ben ki senin o kargaşa salonunu alırdı dışarı çıkartı ferahlatırsımsa sen de bana bunu dersen.
Ya hayır. Ben bir şey demiyorum. Aramızı bozuyorlar.
Mektebin bacaları vay lelelele. Baca var, petek var, ama kapı var. Dolap zaten var. Buket o helal taşından kalk.
Heyla taşından kalkıyorum. Yarım bırakmayacağım.
Bak bunun dibinden saçlar çıktı.
Hadi Buket Hanım banyoya dönmeniz lazım.
Buket sürekli eleştiri yaptığı için tabii ki onlar da eleştiri yapacak. Onların istemediği şey de olacak. İnşallah Buket de bu karşılığını verir. Çünkü o da aynısını yaptı. Bunun karşılığını da verecektir inşallah.
Kız az bir yan çekil bakayım.
Hı.
Ya onun delinin kenarlarını yap bak kenar.
Yapacağım aynen orası.
Sen döksene o teter kışıyana.
Neye?
Dök deterjanı içine.
Dökeyim.
Bir şey diyeceğim çabuk ama hadi.
Tamam. Tamam.
Möhkem möhkem bastıramıyor sanki Kadir.
Tortulanmıştım. Sen oraya kireç sökücü döktün mü önden?
Evet.
Oh belim ağrıdı ona bakacağım diye. Buket bekliyorum burada, haydi.
Geliyorum.
Az biraz da soluklanayım. Zaten yaranamıyorum gördüğünüz gibi.
Artık bir an önce oraya su döküp banyoya dönmeniz lazım Buket Hanım. Biliyorsunuz daha dolap duruyor.
Evet, dolabı yetiştirmem için buradan
Tamam Buket, dök o tahre suyuna şeyi, çık gel.
geldim.
Gel at eldivenlerini.
Buket eleştirilere cevap verir. Yani çenesi, hani dili kuvvetli bir kız.
Ha, bak editör sandalyesini sana verdi, kıymetini bil.
Ya harikasınız.
O öyle ayakta duracak bir adam değil.
Ya değil mi? Dolap dökülüyor.
Hah. Çabuk çabuk çabuk. Bak bak onu demesem unutmuştun Raziye Su.
Ya harikasın ya sen. Sen adamsın vallahi.
Ya, harikalığımı ben biliyorum da kıymeti bilinmiyor harikalığımın.
Harikasın harika.
Bugün final heyecanlı geçer <laughs> puan konusunda.
Benim boyum buna yetiştiği kadar artık.
Buket Hanım'ı tut bari Kadir. Şimdi düşecek yoksa.
Buket çık.
Hayır, hayır ya.
Kaldır.
Ya.
Çabuk Buket, belim koptu.
Tamam bitti bitti. Ay bitti, düşüyorum.
Tamam. Oh, oh.
Ya, şu kapının üstünü sileceğim, kesin kontrol edecekler.
Tamam. Çık da buraya hadi.
Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Her ne kadar kıymetimi bilmeseniz de.
5 tam altın diyordun az önce, değilmiş değil mi? Anladın mı bunu?
Kapıdan başka ne kaldı?
Kalmadı.
Bitiyor mu?
Evet.
Evet, kaç dakika var?
2 dakika.
Vay canına, harikayım ya. Vallahi harikayım. Tabii eksiklerim kalmadı.
2 dakikam var. Alacağım bir yer var mı? Aklında bir yer var mı?
Şimdi sileceğim. Petek. Peteğin de şöyle bir üstünden artık olduğu kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.